Merhaba arkadaşlar, şimdi sizinle çarpma işlemi yapacağız. Bu sefer şöyle sırayla gideceğiz. Böyle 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 değil. Şimdi bir kere 0, bir kere 0, 0, bir kere 5, 5, 5, bir kere 2.
Hey! Düzgün yapar mısın onu? Sil onu. Tamamını sil.
Aa, 6, 6.
Aynı boyutlarından yap ya.
0, 5, 2.
Süper. Tamam.
Şimdi 2'ye geldi. 2 kere 0, 0. Tabi merdiven sistemi de var.
Tamam, onu çizmene gerek yok. Biliyorsan çizme. Onu sil.
İstersen maviyle yap. 2 kere 5, 10. 10.
10 direkt yazılıyor muydu acaba?
Elde var 1.
Süpersin.
2 kere 2 4. Elde vardı 5. Sonra 3'e geldi. 3 kere 0. 0.
Merdiven sistemi oradan mı başlıyor? Bir adım kayacaksın.
Burada. Burada.
Hayır hayır, bir adım kayacaksın bak. En baştakinin bir adımını kayacaksın. Evet, orası işte.
0.
Evet.
2, ay 3 kere 5. 15. 15'in 5'i. 3 kere 2, 6 mı?
Evet. 6'yı direkt yazma. 15'in 5'i dedin, elde var 1 dedin ya.
15.
15 çıktı ya, 15'in 5'i elde var 1. Tamam. Şu ayağı bir arka ayağı tuttur. Tamam. Bak şimdi 3 kere 5 15 dedin. 15'in 5 elde var 1. Onu sonra kullanacaksın. 3 kere 2 6. Bir de elde vardı.
7.
Süper.
Şimdi toplayacağız. Sıfırı direkt aşağı indiriyoruz. 5, 2, 5, 5 daha 10. Son olduğu için onu direkt yazabiliyoruz.
Hayır, son değil. 7 var orada, görmüyor musun onu?
0, elde var 1, 8.